İlişkinin geleceğiyle ilgili aklında soru işaretleri var. İlişkinin nereye gittiğini öğrenmek istiyorsun ve ben de bütün bu soruların cevabını biliyorum. Hemen başlıyoruz. Elini kalbine koy ve onun ismini düşün. Tam karşında. Senin hakkında ne düşünüyor? İleriyi planlıyor mu? Onun düşüncelerini okuyacağız. Hazırız. Evet, güzel kağıtlar çektim. Sen de bu videonun enerjisi için sağdan kalp butonuna basıp beni beğenmeyi unutma. Evet. Seninle ilgili bütün soru işaretleri bitmiş. Merhametli olduğunu, herkese yardım ettiğini, ailesine uygun olduğunu, sana akıl danışabileceği bir yapıda olduğunu, arkasında duracağını hepsini biliyor artık. Peki süreç nasıl ilerleyecek? Evet, ailesiyle konuşmuş zaten. Çoğu insan biliyor. Özellikle bu ay konuşulmuş. yedinci ayda bu ilişki tamamen rayına oturacak, istediğiniz yönde ilerleyecek. Düğün